Merhaba arkadaşlar. Bugün İncesu Mağarası'ndayız. Taşkale'den sonra 10 kilometre arkadaşlar. Taşkale çıktıktan sonra İncesu Mağarası diye gösteriyor. Neymiş? İncesu Mağarası. Astım hastaları İncesu Mağarası'nda rahat nefes alırlar. Yürüyüş yolu dışına çıkmayınız. İncesu Mağarası kapalı devre görüntü sistemiyle izlenmektedir. İncesu Mağarası 2 milyon yıl önce oluşmaya başlamıştır. Oluşumlara dokunmayınız. Fotoğraf çekmek yasaktır. Fotoğraf çekmek yasakmış arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Anne gidemeyeceğiz daha fazla. Abla gidemeyecek çok fazla.
Yiğit gördün mü?
Bakın çok güzel. Bunlar ne? Yosun tepedeki. Anam taşlar çok güzel. Aynen yosun dolu. Kafama damlamasın bunlar. Ay çok güzel. Damla damla. Ay şuna bakın. Ay özür dilerim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Islak.
Eskiden burası çukurdu. Şurası şeydi. Burası köprü gibiydi.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Yavaş mı? 150 metredeyiz arkadaşlar. <laughs> Yerin altında 150 metredeyiz. İncesu Mağarası arkadaşlar. Karaman'da. Taşkale'yi geçince 10 kilometre sağda. İncesu Mağarası diye gözüküyor. Söylüyor yani levhalar var arkadaşlar. Ona göre şey yaparsınız. Biz önce bulamadık. Geri dönecektik. İyi ki gelmişsin.
Baba git git bitmiyor ya.
Heh. Annen densin oğlum. Çek yürü. Yavaş babam yavaş. Yiğit arasın yavaş.
Anne bunlar burada ölür be. Kulakları falan üşüdü. Bir gün kalkar. Böyle. Yanmıyor.
Aynen. Ay çok
Bu karpuz gibi. Bak karpuz gibi görüyorsun değil mi?
Ben böyleyken konuşuyorum.
Karpuz karpuz.
Ben de. Ya yuh ya.
Yiğit arasın yavaş bebeğim. Yavaş. Yavaş bebeğim. Üşüdün mü? Üşüdün mü? <laughs> İçine kat kolların var.
Hani sonu burasıydı? Değil mi?
İçine kat kolunu, öbür kolunu da kat var.
Hayır, kaldı burada.
Dur gelsin ablalı. Ha, içine kat. Ha, tamam. Aferin akıllı oğluma benim. Oğlan üşüdü. <laughs> Kolları kat içeri.
Buraya inemeyiz değil mi? Allah ya hayvan. Düşün diye yapmışlar herhalde. Haydi. Babam böyle dudağım oluyor. Kulaklarım dondu benim.
Yürü baba.
Kulaklarım dondu benim. Bak eskiden burada su içiyordu.
Arkadaşlar.
Mantar gibi bu ya. Çok tatlı. Baba bak şunlara bir.
Eskiden çobanlar burada su içiyordu.
Bu ne?
Bu şeyden gidiyor. Nereden biliyor musun?
Yürü baba.
Hayır bu ama tam.
Arkadaşlar tavsiye ederim. İncesu mağarası. Çok güzel.
Orada baş yapabiliriz yani.
Süper. Gerçekten süper. Yani benim fobim var ama böyle dar yerlere girme fobim.
Arkadaşlar.
Burası
Böyle sanmıyorum.
ucu bucağı yok <laughs> arkadaşlar. Git bebeğim git.
Sanmıyorum bırak. Bir de hiç gitmiyordum. Ayaklarım iyi bak. Şimdi hiçbir şey ayaklarım
Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar biraz daha gidip buradan dönelim bari biz. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Düştüm bebeğim, düşüyordum.
Kaygan yere.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Git. Adam ol. Çık lan.
Almış ayaklarını.
Yürü babam Allah aşkına ya.
Gıcık işte.
Böyle bir mağaraya gideceğiz. Aynen bak oraya. Anne çok güzel.
Osman ben geri döneyim babam da. Hadi git arası. Siz varın gelin bebeğim.
Camiye de benziyor biraz.
Nereye gidiyorlar? Nereden çıkacaklar? He? Nereden çıkacaklar?
Osman.
Osman!
Oğlum biz geri dönüyoruz. Ananı da katalım da ananı da görsün buraları. Tamam mı?
Ha, buz gibi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Buradan bitirelim.